Kerem aşkım neredesin? Çocuk geliyor, yardıma gel hemen, dayanamıyorum, yardıma gel lütfen.
Ne oluyor ya, ne oluyor, çocuk mu geliyor? Aslı aşkım dayan lütfen, ambulansı aradım geliyor, dayan lütfen, dayan biraz daha.
Ya Kerem daha ne kadar dayanacağım, lütfen ara şu ambulansı, hemen gelsin lütfen.
Ya aşkım vallahi aradım bak yoldalarmış, geliyorlar, dayan lütfen, dayan biraz daha.
Ya dayan diyorsun da çok kötü acı çekiyorum, hızlı olsunlar.
Aşkım vallahi ben hiçbir şey anlamadım ya, bu çocuklar hamburgere benziyor. Şuna bakar mısın, karnın resmen hamburger halini aldı. Of ya of, nerede kaldı bu ambulans, nerede kaldı? Hı, aşkım bak ambulans geldi ya, hadi zaman kaybetmeden hastaneye gidelim. Aslı polis siz hiç merak etmeyin, çocuğunuz çok sağlıklı olacak. O zaman zaman kaybetmeden siparişimizi oluşturalım. Ne sipariş oluşturması doktor bey, neyden bahsediyorsunuz? Yani Kerem komisercim şöyle ifade edeyim. Nasıl bir çocuk istiyorsanız bize söyleyeceksiniz, biz de siparişimizi oluşturacağız ve çocuğunuz gelecek.
Ay Kerem ben ikiz çocuk istiyorum lütfen.
Allah Allah ya, bu nasıl bir şeymiş böyle? Tamam tamam, ikiz çocuk siparişi geçelim lütfen. Doktor hanım yazıyor musunuz? İkiz çocuk istiyorlarmış. Peki Aslı polis, çocukların kıyafetleri nasıl olsun?
Biz Kerem aşkımla polis olduğumuz için çocuklarımızın kıyafeti de polis şeklinde gelsin lütfen. Doktor bey siz hiç merak etmeyin, ben siparişleri teker teker aklımda tutuyorum.
Bak Necla, sakın yanlış sipariş alma, Kerem komiserle kavga etmek istemiyorum.
Yanlış sipariş alma da ne demek ya, ne diyorsunuz siz?
Onu da şöyle açıklayayım Kerem komiser. Geçen birisi geldi, çocuğun özelliklerini not ettik ama yanlış bir çocuk geldi.
He, o ne demek be, siz bizimle dalga mı geçiyorsunuz?
Aslı polis siz hiç merak etmeyin, sizin çocuğunuzda hiçbir yanlışlık olmayacak.
Oğlum bu ne saçma şeymiş böyle ya, biz böyle mi dünyaya geldik?
Ya kanka madem sipariş veriliyordu babam benim tipimi neden böyle istedi ki? Ulan tipime bakar mısın, hiçbir kız bana aşık olmuyor, bari yakışıklı bir şey sipariş verselermiş.
Efekan, Alperen susun kanka ya susun, doktorlar bir şey konuşuyor, duymuyor musunuz? Şu an çok önemli bir noktadayız, kardeşimin siparişini veriyoruz.
Tamam tamam ben ikiz çocuk istiyorum. İkisi de polis olsun lütfen. Siparişi öyle yazar mısınız?
Wow, ikiz çocuk öyle mi? Tamam tamam Aslı polis, siparişimize hemen not ediyoruz.
Ay Aslı polis, bu sipariş gerçekten mükemmel olacak. Çocuğunuz çok güzel bir şekilde gelecek.
Ya vallahi ben hiçbir şey anlamadım, bu işte bir terslik var. Kerem komiser siz hiç merak etmeyin, bu işte hiçbir terslik yok. Siparişiniz oluşturuldu. Siparişiniz bir ile üç iş günü arasında gelecektir, siz hiç merak etmeyin efendim.
Ne yani, ben üç gün boyunca bu hastanede mi kalacağım doktor bey?
Yani yapacak bir şey yok Aslı polis, kargocunun hızına bağlı. Kargocu eğer hızlı getirirse size hemen hastaneden taburcu edebiliriz. Doktor bey sipariş nereden geliyor söyleyin de gidip ben alayım. Kerem komiser siparişi siz alamazsınız çünkü siparişi leylekler getirecek.
He? Oha oğlum, leylek hikayesi gerçek miymiş? Babam bana demişti seni leylekler getirdi diye ama ben hiç inanmamıştım.
Manyak mısın oğlum, neden inanmadın? Tabii ki de bizi leylekler getiriyor.
Allah Allah ya, demek öyleymiş, öğrenmiş oldum.
Efendim efendim hastaneden sipariş geldi. İkiz bebek istiyorlarmış. Siparişimiz hazır mı? Siparişi hazırladık. Siparişi götürecek leylekler nerede? Ulan şu siparişe bakar mısın? Polis üniformalı çocuk sipariş etmişler. Hı? Efendim işte leylekler geldi. Çocukların siparişlerini götürecek leylekler burada.
Biz çocukların siparişlerini götürmeye hazırız efendim.
Bana bakın kargalar, leylek sipariş ettik, kargalar getirdi. Ulan bu ne saçma bir kargo şubesiyiz biz ya. Bu çocukları sakın yanlış götürmeyin, tamam mı? Polis üniformalı çocuk sipariş etmişler. Kerem komisere de benziyor bu çocuklar galiba, Kerem komiserin çocukları. Efendim bence zaman kaybetmeden siparişimiz yola çıksın. Çünkü çocukların anne ve babası bayağı sabırsızmış efendim. Erkenden siparişlerimiz gitsin. Tamamdır Necmettin, çocuklar hemen yola çıksın leylekler. Sakın çocukları sarsmayın ve yanlış bir adrese götürmeyin, anlaşıldı mı?
He, işte siparişlerimiz geldi. Ha, bu çocuk da ne be leylek, biz böyle bir sipariş vermedik ki.
Harbiden ya, biz üç gün boyunca bu tipi mi bekledik? Şu tipe bakar mısın ya, bunun Kerem Komiser ve Aslı Polis'le alakası bile yok ki, bu normal köylü oğlanı.
Iy oğlum bu çocuk benden de tipsiz. Bunun tipine bakar mısın? Kaşları birleşik gelmiş resmen.
Efendim bize sipariş verilen çocuk bu, yanlışlık falan yok. Allah Allah ya, nasıl yanlışlık yok, sipariş bizim yanımızda verildi.
Evet ya, yanlışlık olmasın diye dipnot bile yazdık. Bizim çocuklarımız ikiz olacaktı.
İkiz çocuk istedik, bize gelene bakar mısın? Tek kaşlı bir köylü geldi ya, bunun Kerem Komiserle alakası bile yok. Bu yanlış sipariş, bunu lütfen geri götürün. Vallahi Kerem Komiser bunu görürse zaten geri iade edecek. Bu ne saçmalık bir şeymiş ya, biz böyle mi geliyoruz? Oğlum beni kaç kere iade ettiler.
Anne ve babama götürün beni.
Hemşire hanım yapacak hiçbir şey yok. Çocuğu Kerem Komiser ve Aslı Polis'in yanına götürelim hemen.
Bu işte kesin bir yanlışlık var. Siparişimiz acaba hangi aileye gitti? Kerem komiser bu çocuğu görünce delirecek.
Benim işim burada sona erdi. Götürmem gereken daha bir sürü bebek siparişi var. Kendinize çok iyi bakın hemşire hanım. Zaman kaybetmeden benim hemen gitmem lazım.
Ya bize leylek getirecek dediler ama resmen karga getirdi ya. Şunun şu tipine bakar mısın? Getiren leyleğin tipi ayrı bir kötü, bebeğin tipi zaten kötü. Oğlum şuna bakar mısın? Ne kadar da çirkin ya, kocaman burnu var bunun. Galiba bu bebek Trabzonlu, şunun burnuna bakar mısın? Kocaman. Burnunda sümükleri bile var. Iy, ne kadar da çirkin bir bebek.
Kanka yeter, çocukla dalga geçip durma. Gidelim de Kerem komisere gösterelim. Kerem komiser ve Aslı polis bebeğini görsün.
Hı? Bu da ne? Oğlum biz yemek siparişi verdik. Bu gelenler de ne?
Efendim ne yemeğinden bahsediyorsunuz siz? Çocuk siparişi verdiniz, ben de size çocuklarınızı getirdim.
Ya iyi de Kargo Bey, biz sizden çocuk siparişi vermedik ki, bu çocuklar da kimin be?
Vallahi ben hiçbir şey bilmiyorum efendim. Bu çocukları Hüsamettin evine götür dediler. Ben de buraya getirdim. Benim daha bir sürü işim var size. Çocuklarınıza mutluluklar dilerim Hüsamettin beyefendi. Hayırlı uğurlu olsun. Şimdi gitmem gerek, size mutluluklar. Allah Allah ya, bu çocuklar kimin çocukları? Biz çocuk siparişi vermedik ki. Yok yere çocuk sahibi olduk aşkım ya. Bu ne saçma iş be, biz yemek siparişi verdik, çocuk geldi.
Bu çocuklar kimin çocukları, kime benziyor bu çocuklar, bir yerden çıkaracağım ama bulamadım.
Aşkım ben galiba buldum, bu çocuklar Kerem komisere benziyor. Baksana polis üniformasıyla gelmişler. Galiba siparişte bir yanlışlık oldu, yanlış ev adresine getirdiler. Ama olsun, yapacak hiçbir şey yok artık. Bunlar bizim çocuklarımız, biz büyüteceğiz.
O zaman bu çocukları Kerem komiserden gizli bir şekilde büyütmemiz lazım. Kerem komiser bu çocukları görürse bizim elimizden alabilir. Çünkü bu çocukların tipi tamamen Kerem komisere benziyor. Şunların tipe bak ya, ne kadar da tatlılar.
Aşkım çocukların ismini koymak istiyorum ben. Kız olanın ismi Leyla, erkek olanın ismi Mecnun olsun lütfen.
Hı? Leyla ile Mecnun mu? Ne kadar da güzel isimler. Tamam aşkım tamam, bu çocukların adı artık Leyla ile Mecnun. Çok tatlı, çok güzel bebeklerimiz oldu.
Sizi büyüyünce sihirbaz yapacağız çocuklar, siz hiç merak etmeyin. Bu şehrin en iyi büyücüleri biz olacağız.
Doktor bey bu işte bir yanlışlık olmalı, bu çocuğun tipine böyle ya, bu çocuk bize benzemiyor bile. Ulan biz böyle mi sipariş verdik, şunun şu tipine bakar mısın, ne burnu bana benziyor ne kaşı bana benziyor. Gerçekten çok çirkin bir tipi var bu çocuğun.
Vallahi Kerem komiser aynı şeyi ben de dedim ama sen alınma gücenme diye sana söyleyemedim. Bu çocuk harbiden çok çirkin.
Kerem komiser efendim durumu şöyle izah etmem gerekiyor. Aslı polisin içinden söyleyerek verdiği sipariş bu şekilde yönlendirildi. Yani gelen köylü çocuğu artık sizin bebeğiniz oldu efendim.
Ya iyi de bu çocuk çok çirkin be, ben bu çocuğa bakmak falan istemiyorum. Şunun tipine bakar mısın ya? Of çok kötü oldu bu. Ben polis bebek sipariş vermiştim. Bana gelene bak be, köylü çocuğu geldi.
Aslı polis öyle deme ya, bir yerden sonra alışıyorsun. Gerçekten ilk gördüğümde bana da çok çirkin gelmişti ama baksana şimdi çok tatlı gelmeye başladı. Ya da ben kör olmaya başladım Aslı polis. Bu çocuğun bana tatlı gelmesi imkansız ya. Bu çocuğa var ya şehirde kimse aşık bile olmaz. Şunun şu tipine bak, çok çirkin.
İnge, İnge.
Of ya of, bu bebek ağlamayı bile bilmiyor ya. Şunun şu tipine bakar mısın? Bebek sipariş ettik, resmen elli yaşında dayı geldi.
Kerem aşkım bir daha bu kargo şirketinden bebek sipariş etmeyelim ya. Biz bunu büyütmek zorunda mı kaldık şimdi? İade edemiyor muyuz bunu doktor bey? Ben bunu büyütmek falan istemiyorum.
Maalesef Aslı polis iadenizi kabul edemiyoruz. Bu bebek artık sizin bebeğiniz.
Doktor bey yanlış anlamazsınız, bir şey söylemek istiyorum. Galiba bu işte bir yanlışlık oldu. Bu bebek Aslı polis ve Kerem komiserin asla olamaz. Çünkü tipleri bile ona benzemiyor ki.
Aslı'nın ve benim gözlerimiz mavi renk ama bu çocuğun gözü mavi falan değil ki. Bu çocuğun gözü kahverengi. Bu çocuk bizim değil. Biz bu çocuğu iade etmek istiyoruz. Hı? Galiba haklı olabilirsiniz. Tamam tamam, hemen iadenizi oluşturuyorum ama istediğiniz bebek şu an kimin elinde hiçbir bilgim yok.
Nasıl ya? Nasıl hiçbir fikrin yok? Ben bebeğimi istiyorum. Ben ikiz bebeklerimi istiyorum.
Ben şimdi anladım, bizim siparişimiz yanlış bir eve gitti anlaşılan. Aslı aşkım sen hiç merak etme, bizim bebeğimiz neredeyse bulacağım getireceğim eve hemen.
Vallahi getir Kerem komiser ya, senin bebeklerini çok merak ediyorum. Yanlış bebek getirmişler. Asıl doğrusunu var ya acayip merak ediyorum. Arkadaşlar sizce Kerem komiser bebeğini bulabilecek mi? Lütfen yorumlara yazın. Bebek kimin elindeyse yorumlara yazın. Hemen bebeği bulabilelim. Al bebeği bulup hemen Aslı polis ve Kerem komisere iade etmemiz gerekiyor. Bu hastaneyi ve doktorları da şikayet edeceğim ya, böyle saçmalık mı olur?
Efendim kusura bakmayın, lütfen bizi şikayet etmeyin, bebeğinizi bulup size iade edeceğiz.
Yok ya yok, ileride benim bebeğim olduğunda da böyle yanlışlık yaparsanız var ya harbiden kaos çıkarırım. Kerem komiser en iyisi siz bu doktorları şikayet edin, vallahi böyle olmayacak.
Efekan sen hiç merak etme, ben bebeklerimi bulacağım. Bebeklerimin isimlerini bile koymuştum ya. Bebeklerim şu an nerede hiçbir şey bilmiyorum ama merak etme Aslı, bebeklerimi bulup sana getireceğim. Bu çocuğun asıl sahibi kimse onu da götüreceğim bebeğini.
Aslı polis ve Kerem komiser, ben de size bebeğinizi bulmanız konusunda yardım etmek istiyorum. Kerem komiser ben de seninle geleceğim, hadi gidelim de bebeğinizi bulalım. Arkadaşlar biz şimdi araştırma yapacağız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, kendinize çok iyi bakın, bay bay.